Bas. Çift vur kanka buraya. Hadi lan.
Double kill.
First kill.
Yan da vur kanka oraya. Z bas tekle iki defa. Bir daha Z bas tekle. En sağ geliyor bak. Çık geri. Geriye doğru gel. Gel sol tarafa benimle. Devam et kanka. Sağ sağ devam. Çiftle. Çiftle sol doğru yetmiş hazır. Bas. Çift vur kanka. altmış at sağa doğru. Vur vur. Her ne varsa vur. Ne varsa vur. Z bas tekle. Bir daha Z bas tekle arkana.
Diamond kill.
Bir daha Z bas tekle kanka. Şimdi sağdan tepeye doğru yetmiş atacak bak. Sol sağdan gel tepeye doğru yetmiş önüne hazır. Bas. altmış at buraya.
Multi kill.
Süpersiniz. Gel sağdan. Z bas tekle. Arkam fena geldi ama. Tepeye çıkabiliyorsan çık. Öleni aldım ben. Hazır. Sola. Bas her şeyini. Sola her şeyini vur.
Emerald kill.
Dominating.
Vur kanka her şeyini. Her şeyini vur. At onu. Direkt önüne altmış hazır. Bas. yetmiş de at buraya, yanda at. Vur her şeyini. Vur her şeyini.
Legend kill.
Vur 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 vur. Ero vurun la. İçine staff gir. Ölen ben de. Sen staff oyna. Gel. Suya doğru devam et kanka. Suya doğru devam et. Sola pres var bak. Gel sola presle. Gör beni. Kes bunu, direkt suya koşturacağım. Koş suya doğru, sol doğru, direkt nova hazır. Sağa doğru, sağa doğru. Bas. Her şeyini vur sağına. Vurmaya devam et. Z bas tekle. Ben bir ton attım. Bir görev vereceğim. Ben direkt koş git. Direkt nova iki. bir. Bas hepsini. Bas hepsini. Bas hepsini. Bas hepsini.
Legend kill.
At onu. bir. Çık soldan. Bas hepsini. Basma hazır. Yürün direkt nova hazır. Bas. Yan vur. Yan vur kuzen. Sol vurduğun yere devam et. Direkt sağa döndüreceğim bak. Sol doğru devam et. Dön sol doğru devam et. Çık geri bir tık. Bir tık geri çık. Şu okçular biraz bastırsın. Koş şimdi sağdan suya. En sağdan benimle gel. Çift var mı?
Var.
Çiftle. Çiftle. Koş suya doğru bak. Soldan suya doğru koş. Direkt koş meteor iki. Koş koş koş. bir. Bas. Çift vur kanka. İki tane vur oraya devam et. Vurduğun yere devam et. Sağ çapraz koş. Devam et. Tam bak devam et öne suya doğru. Suya doğru çok güzel bak önüne. Meteor iki. Ne varsa bir. Bas kanka. Bas her şeyi.
Hero of Chorus.
First kill.
Bas tek yap. Yap bize tek daha. Bir daha tek yap. En sağ topluyor. Gel en sağ direkt nova hazır. Yoktur nova. Sağ direkt nova atacaksın. Koş iki. Devam et bir. Bas. Vur meteorda hepsini vur. Hepsini vur.
Diamond kill.
Emerald kill.
Dominating.
Şimdi sol tarafa toplan. Kendi sağdan gel. Direkt nova hazır. Bas kanka. Yan da vur. Meteor direkt uzat.
Ruby kill.
Olivine kill.
Sağdan sağdan gel. T P yapar onlar. Sen sağdan gel. Gel sağdan.